2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Ne yaptık en son sizlerle? Metal, ametal ve yarı metali öğrendik, özelliklerini öğrendik. Şimdi bugünkü konumuzda fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsedeceğiz. Artık sabır çekiyorum size yani, başka bir şey demiyorum ya. Hala daha hocam ikinci ünitede çaprazlamayı anlamadım. Hocam bir de bunu anlamadım. Hocam ya ara tatildesin. Tatiller vardı. Yani şu işleri artık kendin bir halletmen gerekiyor ya lütfen. Yani burada önemli olan nokta senin böyle çok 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 çalışman değil. Ne yapman gerekiyor sevgili arkadaşlar? Sürekli çalışman gerekiyor. Bak bu süreklilik çok önemli. Ben çaprazlamayı anlatalı kaç ay olmuş? Şimdi geliyorsun bana diyorsun ki ben çaprazlamayı anlamadım. Yahu o zaman aç videoyu tekrar tekrar izle. Bak tekrar tekrar izle. Sana açık kapıda bıraktım. Ya anlamadım mı? Yaz bana yorumlarda. De ki hocam ben şu kısmı anlamadım. Vallahi özel video çekeceğim dedim ama bugüne kadar da gelmedi. Demek ki çok da sallamıyorsunuz. Neyse, ne yapıyoruz bugün? Fiziksel ve kimyasal değişimlere geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Fiziksel ve kimyasal değişimlerdeki mantığımız şu. Bir kere maddenin iç görünüşü, dış görünüşü farklı şeyler söylüyorsunuz değil mi? Özellikler karşımıza çıkıyor. O yüzden de ne yapıyoruz? Bu konuya dikkatle odaklanıyoruz. Bakıyorum şimdi. Evet, maddenin sadece şekil, görünüm, renk, hacim, hal değişimi gibi bunlar tabii ki maddenin nesidir? Dış yapısını değiştiren olaylara fiziksel değişim adı veriyoruz. Ya söylemeden geçemeyeceğim. Hal değişimi dedim de erime, donma, değil mi? Buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme, kırağılaşma, bunlar da hal değişimi. Bu ifadeleri gördüğün an fiziksel değişimi şak diye yapıştıracaksın. Maddenin dış görünüşteki değişikliklerine fiziksel değişim denir. Bu değişim çeşidinde maddenin bir kere iç yapısı ne yapmaz? Bozulmaz. İç yapısından kastımız ne? Yani bu maddenin molekül yapısı bozulmaz. Sadece maddenin molekülleri birbirinden uzaklaşır veya ayrılır. Ve madde özelliğini kaybetmez. Etmiyor ya, kaybetmiyor. Özelliğini kaybetmiyor. Yine aynı madde oluyor. Katı, sıvı, gaz. En basit örnek. Bak, katı maddeler birbirine çok yakın. Sıvılar birbirinden ayrılmış. Gazlar tamamen ayrı. Ama taneciklere baktığın zaman hepsi yeşil tanecik. Yani ayrı bir tanecik gelip bunlarla birleşmemiş veya iki tane olup da bunlar birbirinden ayrılmamış.
Yine aynı şekilde bak tanecikleri görüyor musun? Tanecikleri görüyor musun? Bak Allah aşkına. Bunlar sadece birbirlerine yaklaşmışlar. Yani tanecik yapısında bir değişim meydana gelmemiş. Yine aynı şekilde baktığımız zaman, şu şekle de baktığımız zaman yine taneciklerin birbirlerinden ayrıldığını görüyorsun. Bak morlar çiftli halde bulunuyor, sarılar çiftli halde bulunuyor. Sonra bunlar birbirinden ayrılıyor ama sonuna baktığın zaman gene iki sarı ve iki mor birbirleriyle ne yapmış? Ayrı ayrı bitişik halde bulunuyorlar. Demek ki maddenin o molekül yapısını değiştirmiyor fiziksel değişim. Bak demin yazmıştım size. Erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme, kırağılaşma. Bu hal değişimlerinin hepsi fiziksel değişim. Buzun erimesi hiç önemli değil. Erimeyi gördüm fiziksel. Suyun donması önemli değil. Donma, erime. Bak demirin erimesi fark etmez. Öndeki ifade fark etmiyor. Erime mi? Direkt fiziksel. Azot gazının sıvı hale gelmesi. Ulan nasıl bir şey diyorsun? Ya gaz sıvı hale geliyor. Ne oluyor? Yoğuşuyor. Gene fiziksel değişim. Süblimleşme. Tuzun veya şekerin su içinde çözünmesi. Bakın bu kavramlara da değineceğim. Çözünme, dağılma kavramları da yine fiziksel değişime örnektir. Mumun erimesi. Erime fiziksel. Kırılması fiziksel. Dilimlenme yani ekmeğin dilimlenmesi fiziksel. Gökkuşağı oluşumu fiziksel. Niye? Çünkü burada ışığın neyi var? Kırılması var. Arkadaşlar kırılma olaylarının hepsi fizikseldir. Elektrik iletimlerinin hepsi fizikseldir. Bak en çok karıştırılan olay damıtma olayı. Mesela damıtma da tamamen fiziksel. Petrolün damıtılması. Petrol farklı sıcaklıklarda farklı maddeler elde etmeye yarıyor damıtma. Bak 350 derece Celsius'un aşağısında asfalt elde ediliyor. 300'de 350 yağ. 250-300 fuel oil, 220-250 mazot. Bak sıcaklık değerlerine göre petrol ne yapıyorsun aslında sen? Ayrıştırıyorsun yani damıtıyorsun. Sütten tereyağı elde edilmesi. Arkadaşlar bununla ilgili çok fazla şeye düşüyorsunuz. <clears throat> Hataya. Çalkala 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 süt içindeki yağ yoğunluktan dolayı yukarı çıkıyor. Al sana yukarıda oluşan tereyağı. Hani nerede kimyasal ya? Tamamen fiziksel bir değişimden bahsediyorum. Gümüşten yüzük yapılması. Yani gümüşü alıyorsun, işliyorsun. Fiziksel olarak onu yüzük haline getiriyorsun. Yoğurttan ayran yapılması, kağıdın yırtılması, yağmurun yağması, gökyüzünün farklı renklerde olması. Sabah kalktığın güneş doğuyor çok farklı, akşam yatıyorsun tam batacak güneş çok farklı. Bu da ışığın kırılmasıyla alakalı bir örnek. Buğdayın un haline gelmesi yine fiziksel bir olay. Şunu unutma. Bir karışım örneği karşına çıkarsa. Mesela Alaşım oluşturma. Alaşım nedir? İki tane metali eritiyorsun, birbirine karıştırıyorsun. Bu bir alaşım örneği. Yani karışım örneği. Bunlar da fiziksel yollarla oluşturuluyor. Unutma, sen karışımları fiziksel yollarla oluşturursun, gene fiziksel yollarla ayırırsın. Mesela suyun içine şekeri attın, karıştırdın. İçerken hem şekerin hem suyun tadını alıyorsun. Bak ikisi de kaybolmuyor. Özelliğini kaybetmiyorlar. Peki ayıramaz mısın? Ayırırsın. Buharlaştırma yöntemiyle suyu çekersin. Dibine ne kalır? Şeker kalır. Bak karışımları fiziksel yollarla oluşturdun. Fiziksel yollarla da ayırdın. Şimdi kimyasal değişime geldim. Şimdi kimyasal değişim bir kere bunlardan bambaşka. Bir kere her kimyasal değişim bir fiziksel değişim içermek zorunda. Maddelerin fiziksel yapısının yanı sıra bak şimdi iç yapısını da, yani o molekül yapısını da değiştiren olaylara kimyasal değişim adı veriliyor. Bu değişim çeşidinde maddenin neyi bozuluyor? Kimliği bozuluyor. Artık ben bambaşka biriyim diyor ya. Ben o değilim diyor. Değiştim diyor. Değiştim. Başka bir maddeye dönüşüyor ve madde eski haline asla dönemiyor. Bak şimdi fiziksel değişimlerde de şöyle bir sıkıntı yapıyorsun. Hocam her fiziksel değişim geriye döndürülemiyor mu? Yani böyle bir şey yok. Geriye her zaman döndürülemiyor. Genel olarak fiziksel değişimde geriye dönüş olabilir ama hepsinde değil. Hepsinde yapamıyoruz bunu. Devam ediyorum. <clears throat> Bak şimdi kimyasal değişime. Oksijen, yani havadaki oksijen, demir, aynı zamanda da nem, yani havadaki oksijen ve su buharı, nem yani. Demirle birleşerek neyi oluşturuyor? Bir pas bileşiğini oluşturuyor. Demir 2 oksit dediğimiz bir pas bileşiğini oluşturuyor. Ya bir kere pas bambaşka bir madde. O yüzden devam ediyorum. Bak diğerlerinde de anlatacağım. CH4 ya da CH4 yani metan gazı oksijen ile bir yanma tepkimesine giriyor. Arkadaşım oksijeni gördüğün an tepkimede bu bir yanma tepkimesidir diyeceksin. Ha diyeceksin ki hocam solunum olayı var. Birazdan anlatacağım. Solunum olayı da bir yanma olayı mı? Kesinlikle evet. Oksijenli solunum olayı bir yanma olayı. Sen nefes aldın. Oksijen besinleri yakıyor. Şimdi diyeceksin ki hocam ateş çıkmıyor. Her yanmada ateş çıkmaz. Her yanmada ateş çıkmaz sevgili arkadaşlar. Bir, yavaş yanma var, hızlı yanma var. Senin bahsettiğin şey hızlı yanma. Biz yavaş yanmada ateş çıkışından bahsetmiyoruz. Şimdi bak, metan oksijenle yandı, karbondioksit ve su bileşiğini oluşturdu. Yahu karbondioksit bir kere bu gazlardan bambaşka bir madde. Oluşan su buharı da bunlardan bambaşka madde. Değil mi? Peki kimyasal değişim örneklerini anlatarak aslında daha iyi anlayacaksın.
Yanma olaylarının tümü kimyasal değişim örnektir. Odunun, kömürün yanması, mumun yanması. Bak şimdi burada bile hataya düşüyorsun ya. Beni sinirlendiriyor. Adam sana diyor ki mumun erimesi ve yanması diyor. Ayrı ayrı şey yapıyor. Diyor ki hocam diyor fiziksel değil mi? Ya bak hem erimeyi kullanmış hem yanmayı kullanmış. Mumun erimesi fiziksel, mumun yanması kimyasal. Oksijenli solunum olayı, nefes alıp verdiğimizde besinlerin oksijenle yakılıp enerji üretilmesi de bir yanma olayı. Ve tabii ki kimyasal değişim. Ekşime, çürüme, bozulma, küflenme, mayalanma, pişme, kokuşma, bunların hepsi kimyasal bir değişim. Sütün ekşimesi, meyve ve sebzelerin çürümesi. Devam. Dişlerin çürümesi, saçın boyanması. <clears throat> Geldik şimdi yine şeye. Şimdi bazı arkadaşlar ama hocam saç boyası bir süre sonra gidiyor. Ya oğlum dibi geliyor derler ya, dibi geliyor. Hani uzuyor ya saçlar, dibinden görüyorsun zaten. O boya buraya yapışması için kimyasal bir tepkime lazım. O boya orada nasıl duracak? Kimyasal tepkimeyle saça yapışıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden saçın boyanması kimyasal. Asetonun ojeyi çıkarması, ekmeğin veya etin pişmesi. Bak kızartma, haşlama bunlar da kimyasal. Mesela birazdan vereceğim örneği. Yumurtanın haşlanması. Fotosentez olayı. Fotosentez olayı neydi? Bitkilerin ışık yardımıyla değil mi? Karbondioksiti ne yapıyordu? Oksijene çeviriyordu. İşte bu fotosentez, bu da kimyasal bir değişim. Suyun oluşumu. Hidrojen ve oksijen birleşiyor. Bir su oluşumu meydana geliyor. Yine kimyasal bir değişimden bahsedeceğiz. Hadi gelin. Şimdi bu kavra kısmını bir kavrayalım bakalım neymiş. <clears throat> Bitkilerin ışık ve <coughs> kloroplast yardımıyla yaptığı fotosentez olayı tabii ki kimyasal değişime bir örnektir. Mum fitilinin yanması yine kimyasal değişime örnektir. Şekerin su içinde çözünmesi, çözünme fiziksel. Maddeyi oluşturan taneciklerin yapı ve kimliklerin değiştiği olaya tabii ki kimyasal. Saçın boyanması yine kimyasal. Gökkuşağı oluşumu fiziksel. Elementlerden bileşik oluşumu kimyasal. Karışımların oluşumu, ayrılması hepsi fiziksel. Bak, hem iç yapısı hem de dış görünüşü dediğimde bunun yine kimyasal değişim olduğunu söyleyeceğim. Devam. Şu son kısımları yapalım mı? Bence şöyle yapalım. Burada bırakalım. Fiziksel ve kimyasal değişimlerle ilgili hem etkinlik yapalım arkadaşlar, hem de bu kimyasal tepkimeler kısmına da geçmiş olalım. O zaman ne yapıyoruz? Bir dahaki dersimizde buluşuyoruz gençler. Görüşmek üzere.